Merhaba arkadaşlar. Yeni bir oyunla karşınızdayız. Öncelikle kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Ne yapıyoruz kızlar?
Anne sen bize soru soracaksın.
Hazır mısınız peki?
Evet.
Hazır mısın Elzem? Başlıyoruz o zaman. Kim daha çok komik?
Abla.
Ne yapıyoruz ablaya?
Suya batırıyoruz.
Kim daha kıskanç? Kim daha kıskanç?
Abla.
Ne yapıyoruz?
Suya batırıyoruz. <laughs>
Kim daha çok gülüyor?
Abla.
Kim daha çok eğlenceli?
Abla.
Kim daha çok yemek yiyor?
Abla.
Kim daha çok lahmacun seviyor?
Abla.
Kim daha çok uykucu?
Abla.
Kim daha çok çalışkan? Kim daha çok çalışkan? Kim daha çok sinirli? Kim daha çok telefona bakıyor?
İkimiz de. Ama
Kim daha çok yaramaz?
abla ben
Kim daha çok sessiz? Kim daha çok akıllı?
Havlu ver.
Kim daha çok akıllı? Kim daha çok düşünceli?
Hayır. Hayır.
Kim daha çok annesinin sözünü dinliyor?
Abla. Ben.
Kim daha çok abur cubur istiyor?
Ben.
Evet, bu videomuz da bu kadar. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar.
Abone olmayı, abone olmayı, tintine basmayı ve like katmayı unutmayın.
Kanalımıza ne diyorduk Efna?
Hoşçakalın.
Evet arkadaşlar, hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Elzem, Elzem. Elzem oyuna kendini fazla kaptırmış arkadaşlar.
<laughs> Ben de.
Hadi görüşürüz.